Yarım kalan evi tamamlamak için banka kredisi alınabilir mi? Banka kredisi aldığınız zaman faize girmiş olursunuz. Bunu bilin. Evet. O zaman ne yapacaksınız? Çalışırsınız. Cenab-ı Hak'tan yardım ister. Gecenizi gündüzünüzü Allahü Teala bu işin prensibini bize veriyor. <clears throat> Diyor ki <clears throat> Estağfirullah fe inne ma'al usri yusra. Zorlukla beraber bir kolaylık vardır. İnne ma'al usri yusran, zorlukla beraber bir kolaylık daha vardır. Yani bir zorlukla karşılaştıysanız mutlaka iki tane kolaylık vardır. O zaman iki kolaylığı bir zorluk hiçbir zaman yenemez. Peki başarılı olmanın yolu nedir? فَاِذَا فَرَغَتَ فَانْصَبْ. Boş kaldığın zaman kalk yorul. Yatma. Gece mi çalışıyorsun, gündüz mü çalışıyorsun? Yorul. Yani böyle nefesin kesilene kadar çalış. Ve ila rabbike fargab. Rabbine giden yola doğrul. Başka yanlış bir şey de yapma. O zaman bu yanlış bir şey yapmaktır. Bu faiz. Faize girme kardeşim. Canını dişine tak, yorul, ne yapıyorsan yap. Cenab-ı Hak mutlaka yol açar. E zaten sıkıntıya girmeyen, ihtiyacı olmayan kişi faizi kredi almaz ki. İhtiyacın olacak, almayacaksın ki imtihanı kazanasın.